Abi o atlıları almamız lazım bizim.
White. White.
Oh, obüs getiriyorlar.
White. Bir cevap verir misin?
Tamam yolluyorum yolluyorum.
Ya bu duruyorlar abi.
Vurmuyor bunu.
<laughs>
Al bak vuruyor.
Oley be. Şimdi görecekler.
Abi sağ yukarı ben bir tane daha atlı şey yapıyorum senin buraya.
Abi mortarların hepsi girdi içeriye. Nice. Veri veri.
Da onlar pek yaramıyor, onu söyleyeyim.
Ben bir de buraya sahile iki tane gemi yaptım.
Sahilden koruyabiliyorsan iyi abi. Da bu.
Abi food sıkıntısı çek. Bir ayarlayayım ben. Geri döneceğim buraya.
Oo, oo yukarı geliyorlar. Yukarıdan geliyor. <coughs> Şerefsizler. Nereye kaçıyorsunuz?
Gördüm gördüm.
Bunlar bana doğru geliyor galiba en yukarı.
Stone nerede? Stone, stone, stone.
Aha bana gelmişler lan bunlar, bana gelmişler zaten. Allah belanızı vermesin. Ama topum var orada iki tane benim canım. Aman.
Abi benim acilen taş geliştirmesi yapmam lazım.
Abi iki yüz kişilik ordu yolluyorum artık, bu da. Şey demeyeceğim onu.
Abi iki yüz kişilik ordu hiçbir şey değil ya onlara karşı. Daha asker basman lazım şu an senin White.
Camış gibi geliştirme yapıyorum bir de.
Abi camış gibi bilmiyorum. Tüfekli yapman lazım abi bunlara karşı ya. Hem tüfekli iki yüz tane olacak hem şey normal iki yüz tüfekli olacak.
Beklelere de el atayım ben bir. Ama food sıkıntı olduğu için şu an şey yapamıyorum.
Sana gelmiş bunlar, nerede abi bunlar?
Yukarıda bir ordusunu daha erittim ben.
O adamsın.
Abi mortarları gene dövüyor senin kuleleri.
Ya standart.
Abi benim mortallar nerede?
Atlıları sür yani.
Onlara ne oldu? Attı mı onlar? Arkadaş base'e ilgilenirken gitmiş. Abi yatmayacağımız kesin bir şey.
Nasıl?
Bu saatten sonra.
Nasıl bir ayrım? Benim ayrına ihtiyacım varmış çılgınlar gibi ya.
Yalnız benim base'den tüfek çıkması sanmıyorum.
Niye?
Oh.
Bak şimdi.
Pikeman var sadece. Bıt.
Ah, Allah'ım Allah'ım.
Ne oluyor lan?
Abi adamlar. Buradan gemi çıkarttım diye adamlar gelmiyor artık ya buradan. Mesela ben şu gemi gemi ben gemiyle dibine kadar gidip bombalayacağım base'ini bunun.
Abi gemi ağzına vurur ya.
Bombalı bombalı abi, sen de onu rahatsız et.
Ha ben şuraya sekiz tane işçi çıkarayım. Kapıyı iki saniye aç.
Ay boşta madenim yok.
Kapı abi please.
Ne var?
Menderes abi.
Aha şeyden speedlerini şeyden arttırıyoruz.
Menderes abi.
Efendim?
Kapıyı açar mısın abi?
Blacksmith var ya Menderes.
Açıyorum. Evet abi.
Ee, oradan üretim hızlarını arttırıyormuşuz.
Harbi misin?
Blacksmith'te
Al işte. Abi Blacksmith'te hiçbir şey yapmadım ben.
biri atlıyı arttırıyor bir şeyi.
Ata artı beş veren şey varmış. Ben de diyorum niye öyle?
Vallahi şimdi tıkır tıkır atlı çıkartıyorum ha. <laughs>
Helal helal.
Helal. Ne oldu? Very Hard'ı <laughs> kamçılayamadık Menderes. Ha?
Abi abi ne bileyim ya.
Yakındır ölecek.
Bu sevda sürer daha, ben sana söyleyeyim yani.
Vallahi ben bilmiyorum ya. Ne, ne, ne demeliyim, ne yapmalıyım hiçbir fikrim yok yani. Hiçbir fikrim yok.
Kapıları ben açıp kapatamıyorum değil mi? Senin kapıları.
Abi o renk şeyini hiç elleme.
Ben ellemiyorum zaten, o yüzden soruyorum.
Bakma.
Abi sekiz bin iki yüz coal, beş bin üç yüz iron.
Abi. Rush come on.
Abi gold'a ihtiyacım var ya. Lanet gitsin.
Vallahi bende sıkıntı yani gold.
İyileştiremiyorum da madenleri. Gold'um olmadığı için. Şu gold mine. Şunu ben bir iyileştireyim.
Aman yarabbi adamlar bizi yıktı geçti ya. Yemin ediyorum yıktı geçti.
Nasıl lan?
Ağzımıza etti adamlar ya.
Abi her taraftan bir gümbürtü kopuyor ama.
Geliyorlar bak.
Nerede, nereye? Ha bir dakika. Ya karşılarız. Ben burada atlı basmışım bu kadar. Oo. <laughs>
Abi benim yukarıdaki mortarlara bakar mısınız lütfen? Ben yapın gözünüz kanasın.
Ya onlar o mortarlar adama hiç zarar vermiyor yani. Ondan seksen tane yapacağım da bir tane adam öldürsün yani. O mortarların hiçbir özelliği yok şeylere karşı. Ha, bir tane öldürebildi anca. Sırtın yaş Strauss'e yani.
Diyorsun.
Aynen aynen. Aa bunlar bana girişecekler.
Oha. Hem sana hem e, bana.
Dur ama ben onlara bir sürpriz. Ben onlara girişeyim ya gene.
Abi bir sürü bunlar.
E, herhalde bir sürü Kardo ne zannettin?
Vallahi geldiler buraya. Ama bende top var. Bu sefer top var bende.
Azıcık bana dalın gözünüzü seveyim ya.
La bu topların atacağı ben gülle için tövbe yarabbi ya. Havaya oraya buraya sıkıyor ya. Adama sıkacaksın ya. Oo. <laughs> Ay. Adamlar da top getirmiş lan, hava topu. Allah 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 Allah, dal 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 arkadan toplara da. Şu an
Abi ben konuşamıyorum ya.
ağır savaş veriyorum.
Ben konuşamıyorum abi. Yani bir videonun ortasındayız ama ben konuşamıyorum abi.
Abi şunların toplarına acilen. Atlılar eridi anasını satayım ya. Lan vurun lan.
Abi mortarlara gel ya, bir sürü mortar.
<sighs>
Ve abisi alırlar. Alırlar adamların toplarını böyle. Böyle adamların.
Baba ben gemi çıkarıyorum. Bundan sonra aim yaman benim yaman göreceğim.
Oh.
Gemiyi nereye çıkartacaksın lan?
Gemiyi şuraya çıkaracağım. Göle. Oradan gelen askere gelen askere.
Hayırlı işler, bol kazançlar o zaman.
Oy. Ab- abi bir sürü adam getiriyorsun da White bilmiyorum artık. Ne olur ne eder.
Ne olur ne eder hiçbir bilgim yok. Hiçbir fikrim yok.
Abi oyunu uzatırsak kazanırız, onunla bir sıkıntı yok da.
Abi toplu şekilde saldı bunlara saldırmamız lazım bizim bir şekilde.
Ya benim yukarıda güçlü bir ordum var. Ben bu orduyu salarım aşağı doğru.
Lan siz ne yapıyorsunuz? Abi adamlar, ben bir şey demiyorum ya.
Vallahi yukarıdan bir ordu kaydıracağım şimdi ben.
Oh. Adamlar bütün kulelerimin ağzına etti ya.
Abi adamlar tutuyor beni ya.
Ah.
Havalı atak.
Abi ne oldu?
Benim moralim efsane bozuk abi ya. Adamlar bilmiyorum abi, adamlar e, emiyor ya adamlar.
Niye ki ya?
Sto-
Ne oldu abi? Aç kapıları, aç kapıları anasını satayım. Aç kapıları, benim burada ordum var ya. Aç. Kuzey kapısını aç.
Ben de geliyorum abi hadi. yüz kırk altı tüfekli.
Sen benim daha yukarıdan gelenleri görmedin daha, dur.
Hadi ben de yüz tane şeyle geliyorum.
Yukarıdan yağdıracağım bunlara.
Abi aşağıda şu pipe'ler dursun da ne olur ne olmaz. Abi kırk iki tane mortalım var.
Ha.
Nerede onlar? Abi. Yeri yere bak. Onalın arkası. Yemin ediyorum kırk üç tane birikmiş.
Abi.
Dur dur üretme üretme, yemin ediyorum üretme. Bu ne lan?
Lan bu kırmızı topları almışlar abi sizin. Dibinizde adam toplarınızı almış. White. Abi ooo çok kötü bu ya. Yani o mortarlar herif duvarın öteki tarafından duvarın içindeki mortarı almış abi. O da duvarın içini dövüyor ya. Bak. Abi onlar da tutulur mu ya?
Ya
Çekeceğim bunları içeri ya. Şu anda bak adamların mortarlarını kovalıyorum. Defansı ileri çekiyoruz ya. Çatmaya gideceğiz buradan da.
abi biraz beklersen ben de geleceğim.
Dur ben de pipemanlerimi süreyim, tüfekçilerimle.
Dur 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 dur. Şerefsizleri sıkıştırdım onu. Yukarıdan büyük bir yürüyüşe geçtik şu anda.
Mortalları da çıkarayım. Bir tane. Dışarıya çıkarayım abi, benim mortallar çıksın izin.
Mortarları kaçırıyor şerefsiz. Gel bakayım şimdi.
Hadi bakalım.
Ay bunlar ne? Kaçır kaçır kaçır. Bunlar ağzına tükürüyor.
Gemi çıkarttınız mı gemi?
iki yüz adam boşa gider yemin ediyorum.
Gemilerle destek verin. Gemilerle gemilerle.
Aynen dur gemiler.
Gemileri getiriyorum.
Dır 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 bunlar.
Getirin abi.
Ah, hayatının yenilgisini yaşayacak adam.
Sana geliyor White.
Dans.
White sana geliyor yukarıda. Ortada, tam ortada.
Aha. Dal dal dal.
Oo, vay, Allah kurtarsın. <laughs>
Ha, ben de bilmiyorum ne olacak. Yuh. Allahu Ekber.
En kahraman Türk milleti.
Abi emdiler. Abi dayağı.
Sen ne oldu senin oradaki bilgi?
Aha mortal. Abi hepsi gitti ya.
Nasıl gitti lan o kadar adam? Şaka mı yapıyorsun?
Yok öldüler.
Oğlum sen kağıt basmışsın o zaman yani.
Abi kağıt.
Abi full geliştirme, yemin ediyorum full geliştirme.
Harbiden kağıt.
Hani ötesi yok.
Ya tamam da sırf onlar bir iş ya- ya- yaramaz ki onlar. Adam atlıyla gelirse süreceğin onları yani. O bitti gitti ondan sonra. Onların fonksiyonu o kadar yani.
Aynen abi.
Ve onlarla şehir mehir hiçbir şey
Başka askeri birim yok.
Abi üfleme mikrofona White.
yapamazsın yani.
Di- diğer bölümlerde o kadar iyi gittik abi şimdi.
Demiyordum ya.
Abi very hard ya indiririz. Gene ben size söylüyorum. Şu an ben geliyorum ama.
Abi diğer bölüme on tane açalım very hard. Sonra rezaleti izletelim.
Aha dalıyorum yine. Aha o gemileri getirdiyseniz şu an on numara korur benim atlıları yani. Gemiler.
Dayı yeter ya, yeter geberin ya.
Gemiler iş yapar. Şu an bastırdık gençler.
Tamam abi. Orayı orayı aldın sen. Benim askerler de geliyor arkadan. Tüfekliler.
Sen yukarıya bak, yukarıya gelenlere.
Oh yeah.
Arkadan da şeyleri yaklaştıracağız.
Bu herhalde fi- final saldırısı gibi bir şey galiba bu.
Mortar. Aynen aynen aynen. Şu an bitti zaten. Ee, mort ne kadar mortar varsa hepsini getirin. Ne kadar mortar varsa.
Oha sen ne kadar şey yaptın.
Kim?
Peki Can abi. Abi o ne?
Ya canım benim oyunun başından beri adam basıyoruz biz yukarıda ya.
Abi bitti, adam bitti tamam.
Abi yukarıdalar, yukarıdalar abi yukarıdalar.
Nerede yukarıda?
Yukarıda bak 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 burada.
Ya onlar gelecek, hepsi buraya gelecek ya. Benim en fazla tüfeklerle karşılaşırlar. Delik deşik olurlar yani.
Benim tüfeklüler şimdi onları deşecek.
Benim tüfeklere yetişemezlerse iyi. Abi de mortarları dalmazlarsa. Aha. Geldim geldim geldim. Ben orayı görmedim. Atlılar gidiyor.
Abi ben mortallarla base'ini yıkacağım adamın. Yürütüyorum mortalları. kırk tane mortal abi. Ötesi var mı?
Ötesi tek başına gönderirsen yok ederler onları.
Yok abi senin orta şeyin e, ortasına yolluyorum. Ordunun.
Benim at şeyim neredeydi ya? Nerede atlara basıyordum ben?
Abi yüz bir tane pipeman, kırk tane mortal.
Şimdi düz, düzenli böyle şekilde ilerlememiz lazım. Onu söyleyeyim. İşte mortarlar en arkada. Atlılar, piyadeler önde, tüfekliler.
Abi yukarıdan saldırı geliyor.
Ya yukarıyı ben hallediyorum, silerek geleceğim yukarıyı ya. Yukarıya bakmayın siz daha.
Abi daldır, askerlerini öldürüyorlar abi. Atların ölüyor. Aşağıda.
Dur abisi dur. Her yere bakıyorum aynı anda. Oha, yukarıda sıkıntı var. Yukarıda ağır sıkıntı var.
Abi ben yukarı çektim direkt hepsini.
Yok yok, en or haritanın ortası dur. Dalın oradan abi, dalın.
Na- ne yapalım abi?
Ö- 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 Oha.
Ee, haritanın ortasına gideyim mi?
Dal dal dal. Aa, yok, buradan devam edeceğiz. Benim zaten piyadeler geliyor. Şu anda adam base'ine giriyoruz.
Abi base'i patlatsak yeter.
Getirin abi, ne var ne yok getirin.
Abi kırk mortal.
Ya ilk vuracağınız şey kuleleri olsun. İlk, e, mortarları kulelere klikleyin. Ben bu adamları geri çekiyorum çünkü atlılar ölmesin diye.
Abi bu mortallara bir şey olmasın yeter. Oley, mortalların bir işe yaradı.
Bence şimdi işe yarar zaten, başka zaman. Sırtingen Straße yani.
Aa yukarısı patladı.
Şu an asıl benim e, ana birliğim geldi. Şu an ulaştı aşağıya.
Oh. Yemeyeceğiz.
Abi bak şeylere vurmayın. Direkt kulelere kulelere mortarlar kulelere ha.
Azıcık daha hızlı olsalar.
Vuruyoruz ya. Mortarlıyoruz zaten ya. Fazla yaklaşma White.
Abi siz şöyle durun. Arkada. Siz pipemanler.
Yukarıda bana dalacaklar ama dur bakalım şimdi.
Hayır, pipemanleri ben şöyle yukarıya doğru.
<sighs>
Lan bu.
Baba kuleye sıkın hadi.
E şeye bakıyorum ya.
O herif base'e geri dönecek. O ordularını base'e geri çekecek yani. Evet, iki yüz yirmi beş tane tüfekli de geldi benden. Şu anda iki yüz altmış dokuz tane tüfekli var.
Oo mortallara bak abi. Mükemmel ya. Abi mortallara bak, izle izle. Bak tüfekliler zaten döver ya.
Tamam abi ya. Bu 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 bit bitireceğiz ya onları.
Yani. <laughs>
Abi yalnız Saksoni çok kötüymüş, onu fark ettim yani.
Ne oldu? Kosaklara saldırıyor maldırıyor mu?
Hayır, çok yavaş basıyor askerleri ya.
Aha benim.
Abi yukarıdan saldırı geliyor. Oha abi tüfeklileri çevir çevir. Çevir.
Geliyor tüfekleri. Benim tüfekliler geri mortarları korumaya gidiyor. Arkadan onlara bir e, senin base'ten asker geliyor gene. Şu an yüz sekiz atlı daha geliyor. Menderes'in base'inden.
Abi acayip güçlü dalacaklar yukarıdan bize.
Hadi bakalım. Var ya acayip meydan muharebesi oluyor şu anda. Yeminle.
Abi canavar gibi ya şu an.
Şu an arka güvenlik bende. <laughs>
Abi orayı tutman lazım. Sendeyiz Can abi.
Her türlü tutarız ya. Buraya kaç asker var ya.
Abi ya- yalnız mortallar gümletiyor.
Mortarın olayı o zaten. Abi çok pis sıkıştırdım burada. Hadi bakalım el mi yaman bel mi yaman. Bu kimin bir tane topu var burada abi? Herifin topu alacaklar adamlar ya.
Ha benim.
Bu topu alırlarsa oradan sıkıntı yani. Aha. Abi ait lan şunlara vurun lan.
Adamların atları tost oldu burada ya.
Abi inş alırız ya. Abi benim topumu alıyorlar.
Onu diyorum yani, o topu orada bırakmaydın iyiydi.
Abi şuna sıkar mısın? Abi uzaktan tüfekçi sıkıyor. Ayıp ya.
Abi sen sağlam indirdin yalnız. Abi bu el sağlam taşıdın abi. Bu el kral sensin ya.
Ya. Ayıp ediyorsun Menderes'im ya.
Bu el harbiden kralsın ya.
Kral.
Ya şimdi yalan yok abi. Mütevaziliğe falan gerek yok yani.
<laughs> Kurtarız dedim ya abi, çok erken panik yapıyorsunuz bazen yani.
Abi adam artıktan ölüyor.
Adam bitti.
Abi za.
Şimdi kuzeyini kuzeyinden e, şey yapalım, kuşatalım. Biraz kuzey yapalım. Kuzeyinde bir maden var zaten. Her türlü. Oha bana lan, bana geliyor erkeğe bak sen ya. Burada sekiz yüz tane atlı var. Salarım üstüne kobrayı.
<laughs> Kobra.
Tıs diyor.
Ben daha senin
Bir şey soracağım ama ki- neyin kobrası? Fatih Yürek'in kobrası mı yoksa <laughs> hangisi? Onu onu bir e, kesinlik getirelim.
Can abinin kobrası.
çöl kobrası canım benim.
Oo. Ha Fatih Ürek değil yani. Anladım.
Yok.
Anladım hocam. Anladım. <laughs> Abi.
Elvan Daluton.
Ben gezerim balkon balkon. Benim ağzına sıçayım ben bu askerlerin ya.
Abi bana azıcık ileri atılıyor. Yok atılmıyorum. Fikir değiştirdim abi. Pikeman'lara bak gene.
Aha al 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 mortarları al. <laughs>
Alacağım tabii.
Abi sağ, sağ kanat beni korkutuyor.
Yeah, mother lovers.
Abi şunların Dragon Dragunov'larına sıksana.
Direkt şey yapayım zaten, yavaş yavaş geliyoruz ya. Şöyle bir ileri geri yapayım atlılarla.
Benim zaten hiç askerim yok orada. White da zaten korkudan asker getirmiyor oraya. Bir tek orada bir grubu var.
<laughs> White.
Benim benim base'indeki askerlerine baksana White'ın.
Abi mortalları ele geçirir bunlar.
Lojistik destek. Aha. Şeyin White'ın mortarlara salça oluyorlar. Dur bakalım onları da indirelim.